Günaydın.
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 Sabah şerifleriniz hayırlı olsun.
Ha, ben duş aldığım için şu an enerjiyim. Ve tabii ki de çok krem falan yedim yani, yoksa benim yüzüm böyle görebilene aşk olsun sabah sabah. Monkey Forest'a gideceğiz ve biraz yağmur yağıyor. Şöyle göstereyim.
Monkey Forest değil, Monkey Beach'e gideceğiz.
Ama sansür var.
<laughs>
<laughs> Monkey Beach'e gideceğiz. Orada Couchsurfing'de bizi ağırlayacak olan Hakuna Matata <laughs> nickname'li ilk başta mesaj yazarken Hakuna Matata yazmamızı istemişti.
Hakuna Matata.
O yüzden Hakuna Matata diyoruz. Matata! Evet, şu an kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Giderken de otobüsü kullanacağız.
Bye bye.
Bye bye.
Selamünaleyküm.
<laughs>
İndik otobüsten.
Ne?
Hakuna Matata'nın yanına gidiyoruz.
<laughs> Adını niye öyle belledin adamın ya?
Kendisi 2 gün bizi ağırlayacak ama sadece bizi değil.
<laughs>
Hello dediğine bakmayın.
O bir Türk.
<laughs>
<laughs> Sedef ve Tuğba. Aynı kişide kalacağız. Couchsurfing'den tanışmış olduğumuz David. David'de kal.
Ve bir kişi daha var. Adamın 2 yatağı var. Hiçbir fikrimiz yok ne olacağına dair.
<laughs> Bunun çadırı ve tulumu var.
Evet. Çünkü dünyanın etrafında çadıra ve tuluma ihtiyacınız varmış.
Şu an Couchsurfing'den Devil'i beklerken yağmura tutulduk. Her yer. Yerden çantalarımızı da aldık.
Çok eğleniyoruz. Dünya turundayız.
<laughs> Buranın ne beach olduğunu bilmiyoruz. Ama biz Monkey Beach'e gidiyoruz. Şu an yaklaşık 2 kilometremiz kaldı. Yürü bakayım. Yürü. Çekemedim. Beyaz beyaz yengeçler var yerlerde de. Tam ben çekmeye başladım, gitti.
Şuradan gideceğiz bence ya. Şöyle olabilir. Yol var mı? Dur bakayım.
Aha, yolu kaybettik. Acaba ilerideki yol girişinden mi gidecektik ya? Oy, nasıl çöp. Nasıl çöp. Yazık ya. Bakınız. Bir şeyin iskeleti var burada ama ne? Ormanda kaybolduk. Şu sağdan bir gidiş var mı? Yahya, bulduysan ses ver. Sen geldin mi buraya? Şu an yolu bulmaya çalışıyoruz.
Gidiyor mu?
Ya aynı bu şekilde devam ediyor burada.
Yani ileride kapanmazsa yol okey. Kayıp mı oldun sen yuhu? Ya yılan çıkarsa şimdi?
Yeriz.
Çakımız var.
He. Bıçaklarım lan.
Görürüm seni yılan gelince ne olduğunu. Gerçi belki Tayland'da yeriz. Ne diyorsun?
Evet.
Aa,
Yol bitti.
yol buraya kadar.
Arkadaşlar yolun sonu bomba oku yere çıktı.
<laughs>
Ama çok yol gibi duruyordu ya.
Yani bir daha bakayım. Sonunda bulduk yolu da. Ben de bittim yani. Heh.
Burası doğru yol herhalde, değil mi?
Vallahi burası doğru yol mudur? Değil midir bilmiyorum yahu. Allah. Tabii ki de düşüyordum. Git bakalım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış. Lan çocuk hiç de söylemiyor. Bak oradan gitmesi zor falan diye. Şu an tırmana tırmana gidiyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani yüzünü sinek yer mi ya? Ay ya ya. Yani bir elimde de bu var ya hani.
Merdiven buldum.
Oley. Merdivana. Merdivana. İyi be. Çabuk bulduk. Nereden gidelim? Buradan mı? Buradan mı? <laughs>
Nerede? Şimdi ben götürüyorum sizi gitmeniz gereken yerden.
Götür bakalım bizi gittiğin yere. Ama kamerayı alman gerekecek ben bunlarla.
Ha, Fangorn ormanı ya burası.
Malezya isyan saati yapacak mıyım acaba? Yapayım mı yapmayayım mı? Ay solucan. Solucan da çok büyük.
Ya onu böyle bir derin soluyacaksın Yasemin. Ne oldu, iyi misin?
Ayağımı acıttım.
Şelalede geçer.
Çok da bir şeyim yok. Şelale de geçer. Şelale yok burada.
Vallahi şelaleye gitmiyoruz. Abi eğilerek geçiyorum, Allah kahretsin. Sırılsıklam oldum yapraklarla. Kimse bize son bir kilometreden böyle olacağını bahsetmemişti.
Gözüme terim girdi.
Bana hep oluyor. İlk defa mı yaşıyorsun?
Evet.
<laughs>
Ay ay. <laughs> Ayağım acı dolandı, yılan sandım. Yaşlıyım ben ya. Vallahi tam yaşlı tepkisi bu.
O yüzden bütün fotoğrafları böyle çekiyorsun.
<laughs>
Abi şurayı ağaçlar resmen açık havayı kapatmış. Tünel gibi olmuş. Şimdi gireceğim içerine. Oh. Abi şaka gibi. Bak.
Güzel. Güzel görüntü.
Yine geldik sahile. Sahile.
Oo, sahilden geçmeceli.
Sahile. Hadi inelim bakalım.
Görebilir idik diye düşünüyorum ama buradan nasıl
İleriden bakacağım.
bir nereden bakacağım?
Maymunu bir yerden geçiyoruz ve şu an maymunu göremiyorum ama kafamıza bir şeyler atıyor. Yedi şey fıstıkların kabuklarını atıyor sanırım. Ses ne ya? Böcek sesi mi? Bir tırstım ama yani kocaman bir şey attı üstümüze.
Adamın mahallesine giriyorsun.
Tabii öyle, biz evlerine giriyoruz şu an.
Kızlar bu kaya biraz kayıyor, dikkat edin ha.
Gitsek mi? Nereye gideceğiz?
Ulan Yasemin bedavaya kalacağım diye.
Yani <laughs> gerçekten 3,5 kilometre tehlikeli bir yolu geçiyoruz şu an. Çok da tehlikeli değil ama yine de bir maymun, yılan. Adam boşuna wildlife yazmamış oraya.
Kim mi senin? Yakışıklı mıyım?
Üf. Yakıyorsun.
Yasemin hadi bedavaya yaşayacağım bugün hadi. Bedavaya konaklayacaksın hadi bugün. Kolay mı bedava kalmak?
O muhteşem gülüşün peki. <laughs>
Ben de geliyorum dur.
Oyun parklarında oluyor ya.
UNESCO koruyormuş. Abi, <laughs> dalga geçiyorlar ya.
Düşersen ölürsün. Bedava çadırda konaklayacağız diye.
<laughs> Bu yolları yürüdük.
Yani çekmediğimiz çile kalmadı. 3,5 kilometre bir şey değil diyebilirsiniz. Ama bir şey. Yolları gördünüz. Biraz zor.
Acun bak işine Acun. Burası senin oyun parkın değil Acun.
Ay çok güzel. Bir abone olun be. Bir yorum, bir tık tık, bir şey ya. Bir çin çin ya. Çin çin.
Canımız çıktı.
Yani bir beğenin en azından, bir şeyler aksın be.
Kalacağımız yere geldik. Koç surfing arkadaşımız. Ay şurası. Burada kalacağız abi, burada bir yerde işte.
Crazy? Why crazy? Jungle.
Yeah, it was hard because...
It's my playground. It's jungle.
Havlama ama. Ya seni seveyim mi? Tamam, sevmeyeceğim. Girebilir miyim müsaade edersen? Orada da monkey var.
Ana, biz burada nasıl kalacağız acaba? Gösterdiği yer birisi buraydı. Birisi burası. Birisi de burası. Acaba nerede yatacağız? Yukarıda yatarsak monkey var. Yani acaba yaklaşırsam ne yaparlar bilmiyorum. Ben dikkatli dikkatli bakıyorlar. Zaten bu arada bir paket noodle'ımızı çaldılar. Şu an zaten gözetliyorlar. Ne çalabilirim, ne yapabilirim diye. Biraz önce çalan babanız nerede? Noodle'ımızı çalan babanız nerede? Selamın aleyküm. Gelme bana. Ay! <laughs> Gelme. <laughs> Götüm götüm kaçtım valla. Daha da çekmem. Evet, bizim kalacağımız yer şöyle. Tam gösteriyordum. Yine tepemizde maymun. Kapıyı azıcık açık bıraksak giriyorlarmış. O yüzden Devil abicim bizi uyardı. Girmeyin diye. Burada bizim çantamız var. Burada sivrisinek uzaklaştırıcı zımbırtı. Evet, yatağımız yok. Bu tahta şeyde yatacağız. Allah'tan sineklik falan var. Şuranın ırık olduğuna bakmayın. Şurada sineklik var, arkasındaki muşamba. Yani buradan açıkmış gibi görünüyor o yüzden. Ama huzurlu bir yer. Sadece her an maymunlar bir şey yapacakmış, bir şeyimizi çalacakmış hissi veriyor. Onun dışında etrafını çekecek olursak pis yani. Nasıl duş alabiliriz dedik. Tabii ki de sıcak su yok. Burada şelaleden, ileride bir şelale varmış. Oradan gelen su buraya doluyor. Burada alabilirsiniz dedi. Burada küçük bir mutfak. Ama pek hijyenik görünmüyor. Ve muhteşem umumi tuvaleti göstereceğim şuranın. Burası full çöplük. Burası da tuvalet. Şu su yine aynı şekilde temiz olduğunu söyledi ve kadınlar burada olabilir, erkekler öbür tarafta olabilir dedi. Yani tabii ki de bikiniyi giyip öbür tarafta almayı tercih ederim. Evet. Böyle. Hamakta tencereler, tavalar. Yahya da burada ne yapıyor? Tabii ki de hazırlıklı geldik. Bir paket noodle değil, iki paket noodle aldık. Birisi gitse de.
Noodle'ımızı pişirerek de karnımızı doyurup piçler çalacak diye. Piçler noodle'ı çalacak diye böyle cebimde saklayarak yapıyorum her şeyimi ya. Bak bağırıyor oradan.
<laughs> Noodle seviyorlarmış dedi ya.
Ta orada duruyor bak.
Değil mi?
Pişiyor. Not yet.
Şu şey var ya.
Ne var ya?
Çocuk.
Hı.
Maymun öldürmüş eliyle.
<gasps> Niye?
Isırmışlar onu. Cips yiyordum diyor. Cipsimi arkadan atladı diyor. Cipsimi aldı. Ben de cipsimi geri aldım diyor. Bu sefer beni ısırdı. Ben de boğazını sıktım diyor.
<gasps>
Bayıldı. Ondan sonra bir daha ısırınca ben de yumruk attım, öldürdüm diyor. Vura vura.
Bak bak bak. Yiyecek bir şey buldu. Aa, Nescafe. Peki maymun ısırığından bir şey olmamış mı yani?
Aşı olmuş 2 kere 3 kere.
Ha.
Kolunda aşı izleri var zaten. Tam kalbinden ısırmış ya.
İyi bari bir şey olmamış yani en azından.
Tam buna bir şey olur mu? Baksana şuna ya.
Tatlı bir adam.
Akşam maymunu yemiştir o. Oo, güzel. Bugün buradan ayrılıyoruz Yasemin. Nasıl bir tecrübeydi?
Her yerinizden maymun çıkıyor. Aha bak geliyor bak.
Hı. Ve durmadan eşyaları çalıyor abi.
Bir tane köpek var.
Gözetliyorlar. 24 saat bizi izliyorlar ve bir açımızı bulup bir şeylerimizi araklamaya çalışıyorlar. Yemek mi yapacaksın?
Malezya'dan gitmeden önce son kaldığımız otel Dohouse.
Penang'da bulabileceğiniz muhtemelen en temiz, düzenli, güzel otel ve ucuz. Bugün gideceğiz. Yasemin kahvaltımızı hazırlıyor.
Ekmek verdi bize.
Mutfağı böyle ortada. Adam inanılmaz temiz. Günde en az 6 kere burayı siliyor ve ayakkabılarla girmiyorsunuz içeri. Yemek yapıyor. Owner of the hostel. <laughs> Otelin sahibiydi az önceki el sallayan. Çinli. Ortak tuvalet banyo var. Yukarıda ranzalar var. İnanılmaz temiz. Buranın geceliğine ranzada kalırsanız kişi başı 30 ringgit. Özel odada kalırsanız 2 kişi 70 ringgit. Özel odayı da şöyle göstereyim size. Mesela burası özel odanın oturma yeri. Tuvalet banyosu içeride. Merdivenlerden çıkıyorsunuz. Ve yatak da burası. Kliması da var. Biz burayı çok sevdik. Otelin sahibi akşam yemeği pişirip ikram edebiliyor bazen. Çok güzel karidesli noodle yapıyor. Bugün ayrılıyoruz buradan, biraz içimiz buruk. Sen de bir...
Ekmek çok güzel ya.
Ha?
Ekmek çok güzel. <laughs> Benim söyleyeceğim şey bu.
Bakalım. Şimdi Penang'dan çıkıyoruz.
Ve Krabi'ye geçeceğiz ama bakalım neyle geçeceğiz.
Otobüs fiyatı fazlaysa
Hitchhiking yapmayı düşünüyoruz. Otostop çekeceğiz.
deneyelim bakalım. Çakım makım yanımda rahat.
Ya bence bir süre belirleyelim. Durmazlarsa.
İlerleyelim. Otobüse binmedik çünkü kaç para dedi adam?
Adam 80 dedi private'a ya.
80 ringgit kişi başı dedi. O da çarpı 4 işte.
Ya
640 lira vermektense İnşallah Tayland'a kadar gideceğiz. Bugün de dünya kaç kilometre yol var?
700 küsür.
Otostop yaptığımız yerde bir Çinli abla bizi aldı. Feribota getirdi. Feribot Butterworth, yani gideceğimiz istikamet üzerinde bir yere kadar ücretsiz gidiyormuş. Şimdi o feribotu kullanacağız. Ondan sonra devam.
Evet, Butterworth'te indik. Bedava feribotla geldik. Bu da güzel bir ayrıntı. Ve şu an 10 ringit'e sınıra gidiyoruz. Padang Pasar'a. Yahya da bakınız. Uyudu. Ben de uyuyacağım birazdan. Cheers. Orada görüşürüz.
Şimdi metrodan indik. Yaklaşık işte 11 ringite Tayland'a geçeceğiz. Yürüyerek sınır geçiyoruz. Ondan sonra da artık otobüs sabah 6'da varmış. Şu an saat akşam 6. Otostop yapabilirsek otostop. Yoksa burada bir yerde zıbaracağız. Sabahına gideceğiz.
Yapacak bir şey yok ama ben acıktım ya.
Valla noodle'ımızı yiyeceğiz çantadaki.
Öldüm, içim dışım makarna oldu. Tayland.
Tayland'a girmeye doğru gidiyoruz ama
Lan akşam oldu be, akşam.
ne yapacağız bilmiyorum.
Akşam.
Yürüyoruz.
Öğlen kalktın reis.
Biraz uyudum ben bugün ya. Hayır, şimdi bizi Tayland almazsa Malezya'dan da çıktık.
Niye alma?
Ne yapacağız burada? <laughs>
Sınırda takılırız. Ha, almazsa diye bir şey yok. Alacak yani ne? Ne zarar?
Siz kimsiniz lan, yıkılmaz family almıyorsunuz? Saat çok geç oldu. Biraz hızlı yürü de.
Allah yürüyemem yani bu kadar.
Adım Hıdır, elimden gelen budur bir yana.
Bana noodle yedirdin. Noodle'la doymuyorum. O yüzden enerjim yok.